Evet arkadaşlar, merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda oyuna yeni gelen etkinliğimizi beraber yapalım. Ve hatta etkinliğe geçmeden önce ben video için saklamıştım. Buradan Doktor Ratio'yu bedavadan şöyle güzelce alalım abi. Bedava vermelerine rağmen çok başarılı, çok iyi bir karakter. Ama ben büyük ihtimalle arkadaşlar kasmayacağım karakteri. Çünkü nasıl olsa biliyorsunuz daha iyi kullanacağım. O yüzden de şu anda Doktor Ratio'yu kasmayı düşünmüyorum. İlerleyen zamanlarda belki kasabilirim arkadaşlar. Şu anlık istemiyorum abi. Silemiyor muyum? Niye? Tamam, silmeyek o zaman. Aldım zaten. Sil gitsin abi. Peki abi, nasıl dersen abi. O zaman biz de etkinliğimize yavaştan yavaştan geçelim mi? Geçelim abi. Ha, bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Bunlar vardı değil mi? Buradan karakterleri deneyebiliriz. Kafka'yı da deneriz. Hem de buradan bedavadan gem almış oluyoruz. Ama abi bir şey diyeceğim. Ben kendi Kafka'mı kullansam olmuyor mu ya? Buradaki karakterler pek fazla güçlü olmuyor. Sadece deneme amaçlı item veriyorlar abi bunlara. Ya Ferhat şovmenliği bırak ya falan diyorsunuz da hani ben o kadar kasmışız abicim. Tabii ki de birazcık şovmenlik yapacağız ya. Abi çok çok vuruyor ya. Yani ilerleyen zamanlarda falan da zaten çok güzel bir şekilde kullanılacak bir karakter. Eskimeyecek bir karakter yani anlayacağınız üzere ya. Bunu buradan almış olduk. Doktor Ratio. Doktor Ratio'yu da bir denemiş olalım hem de arkadaşlar. Git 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 koş. Abi bildiğin bu karakter harbiden Jojo referanslı ya. Şuna bakar mısın abi ya? Bir tane daha at abi. Bu sefer de. Yeah. Başka ne var? Gene aynısını mı kullanıyor? Ya yürü git şuradan ya. Kıçına şaplığa vurduk abi kitapla. Yani illaki Pela'yı koymak zorundasın zaten. Debuffer karakteri lazım bize. Vur abi. Abi de şunu da kullan abi. Şöyle bir tane at. Şimdi %100 yattı. Direkt hani follow up atak yapacak. Çok güzel. Normal vur abi. Aman aman güçlü değiller arkadaşlar. Mesela deneme karakterler oldukları için önceden dediğim gibi fazla relik falan da vermiyorlar. Ona rağmen baksana abi ne kadar güçlü. Şuna bak ya. Tamam da bunları da aradan çıkardık abi. Bu arada arkadaşlar eğer hani isterseniz yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Hani böyle bu karakterlerle alakalı bir rehber videosu falan getirebilirim. Bunu da yorumlar kısmına yazarak da belirtebilirsiniz. Kanka, moruk, bro, Ferhat, abi bir rehber videosu falan derseniz ben de arkadaşlar hani ona göre de çekerim. Şimdi burada bir tane sandık varmış abi. Yapıştır sandığı. Oo, bedavadan sandığımızı da almış olduk. Burası yeni mi gelmiş abi? Sanki burası yoktu önceden. Başka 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 böyle sandık mandık var mı abi? Yok abicim. Abi su baloncuğuna bile test yapıyorlar abi. Bize burada neler neler yapmazlar. Baksanıza abicim, belki de bu bizim gibi bir insanda sonradan böyle bir şeye dönüştü. Bunlarla dövüşecek. Ya abi geyik boss'u mu? Abi sen ciddi olamazsın ya. Aa bak Silver Wolf. Silver Wolf var ya, acayip güzel karakter. Çoğu takıma giderken bir de üstüne şu anda mesela Doktor Ratio'yla falan beraber müthiş gidiyor arkadaşlar. Şimdi ben bunlarla ne yapabilirim? Ben Sele'yi sevmiyorum ya. Neyse gel hem de yokken denemiş olalım. Bedava karakter. Bunun yanına da bir tane abicim ne alalım biliyor musunuz? Linux'ı sonra alalım. Bir Ruanmi alalım, bir tane de Linux alalım değil mi? Tertemiz abi.
Çünkü daha sonra bu G2'nin de hem buza hem de kuantuma da debuff var. Peki bura ne oluyor abi? Kuantum damage yapalım. Şu ne? Bu da güzel olur. Speed'i daha da çok artıyor. Gerek yok. Bu bence daha iyi. Tamam bas abi. Ne kadar puan kasarsak ona göre mi? Tamam abi. Arkadaşlar biliyor musunuz aslında Gepard'ı falan da alabilirdik burada. Abi Sele vuramaz ki şimdi buna ya. Harbiden vuramaz abi. Abi Silver Wolf gerçekten Sele'den daha fazla vuruyor. Bir kere daha kullanabiliriz. Tamam, çok güzel oldu. Şimdi sen bunu böyle al abi. Gerçekten çok gıcık bir boss abi ya. Nefret ediyorum bu boss'tan ya. Şunu al abi, ortadan kaldır hemen hızlıca. Normal mi vursak? Normal vuralım abi. Bir de şunu da atalım. Tamam, aradan çıkarmış olduk. Daha fazla puan kasabiliyor muyuz? Yok abi, gerek yok. En fazla bu kadar kasabiliyor musun zaten? 2600'den fazla kastın mı tamamdır. Fazlasını da zorlamaya gerek kalmıyormuş. İyi o zaman. Güzel abi. Yeni etkinliğimize peki şimdi ne var? Ha. Bir dakika abi o zaman. Karakter detayına bir bakabilir miyim? Ay bak dediğim gibi arkadaşlar fazla güçlü. Oğlum 145 ne lan? Abi şuna baksana. 91 crit rate mi? <laughs> Ya abi %100 yapsaydınız bari lan. Bu ne oğlum? <laughs> Tamam abi. Oo kendi Light Cone'u falan da var. Oğlum kendi Light Cone'u acayip güçlü ya. Yani bilmiyorum benim. Aha Ruan Mei var. Bir de Ruan Mei'ye bakalım abi. Tamam kendi Light Cone'u var. Güzel güzel. Peki. Oğlum bu break effect ne lan? Şuna bak 130 vermişler. 153 speed basmış. Yok abi ben kendi karakterlerimi kullanırım daha iyi lan. Nerede abi? Sen varsın, sen varsın. Sen gel o zaman abi bizle. Sen gel, sen gel. Bir de Gepard gelsin. Olur mu? Ya da Gepard gelmesin. Gepard gelmesin. Sen gel abi. Şimdi burada ne var elimizde? Basic attack damage, ultimate damage'i boş ver şimdi. Tamam abi, bu şekilde güzel oldu. Şimdi şuna bas. Yok gerek yok abi, bunu kullan sen. Tamamdır. Şu şekilde bir ilk fazı geçelim abi. Abi gerçekten çok sinir bozucu olmaya başladı bu iş. Şimdi ben mesela bunu kullansam kalmayacak abi. Dediğim gibi abi böyle yapmak daha mantıklıydı. Oğlum bunlar niye bu kadar zorlar lan? Yoksa bende mi sıkıntı var abi? Bu böyle olmayacak abi, bir dakika. Bende hata var galiba. Şöyle yapsak tamam mı? Ondan sonra karakter oluşturma kısmına gel. Argenti alayım. Ondan sonra abi yanına da kimi alabilirim? Seni almayacağım. Sana gerek yok şu anlık abicim. Sen gel. Sen gel. Bir de sen gel abi, tamam mı? Böyle bir de deneyelim abi. Çünkü diğer türlü Dan Heng de çok fazla harcıyor abi skill point ve yani duramıyorsun. Tutunamıyorsun yani. Abi yok dolmamış mı? Ben dolmuş zannettim şunu. Aa, don bakayım sen şöyle. Yani çok da güçlü bir Arjantin olmamasına rağmen iyi gidiyoruz. Abi Gepard gerçekten çok fena kurtarıyor ya. Bence bir de şöyle deneyelim abi. Ruan Mei'yi boş verelim. Tamamdır, şunu da şöyle yap. Bas abi. Abi ona niye bastın? Anam abi. Ay inanamıyorum, gitti ona bastı. <laughs> Hiç dikkat etmedim. Nasıl olsa hani otomatik olarak Arjantin'e falan basacak dedim de. Abi yok artık ya. İyi, Gepard'a odakla. Gepard'a odaklan, helal lan. Normal mi kullansam yeter mi ki? Yetmez bence ya. Diğeri ölmedi mi? Ah be abi. Şimdi abi o da kalmadı elimizde. Normal şunu kullanacağız. Düz vuruşu yap abi sen. Ultini at. Hadi daha Hank'ciğim. Hadi daha Hank'ciğim. Oğlum gerçekten çok sıkıntı ya. Bu niye bu kadar zor? Oo. Sabahtan beri Gepard'ın ağzına ağzına vurup vurup duruyorlar ya. Gepard da bana mısın demiyor. Koçum benim be. Ultiyi kullanmasaydı keşke ya Gepard'ın. Hayır hayır, o kıza odaklanmayın.
Aha, dominate oldu abi. Lan! Oo! Oğlum Gepard'ı bir rahat bırakın lan. Abi yeter ama! Yeter! Neymişsiniz abi lan siz? Oh güzel, bir şey olmadı abi. Oğlum kızcağızı rahat bırak lan. Abi çok sinir bozucu. Daha ne kadar benim vurmam lazım? Öldü abi. Abi çok ıkına ıkına gidiyoruz ya. Böyle bir şey yok ya. Abi biraz sonra kafayı yiyeceğim. Bu nasıl bir savaş lan? Düz vuruşunu at. Güzel güzel. Ultisi geldi. Güzel. Abi damage'i o yüzden o kadar çok artmış. Abi o şurayı görüyorsunuz mu abi? 49. <laughs> Abi damage vuramıyoruz lan. Oğlum 927'ye kadar düştü lan dayanacağız diye. Abi kaç yıl sürdü savaş abi bilmiyorum. Ve abi o kadar çok uzun sürdü ki puan düştü yani. Artık kullan abi. Dondurduk abi, çok güzel dondu karakter. Yok onu atmayacağım abi. Alacağız abi, alacağız, maçı alacağız abi, az kaldı. Abi ultiyi basalım biz ya. Dondur abi. Çok iyisin be. Çok iyisin. Bitti abi, kazandık lan sonunda lan. Ama puana bak abi, böyle puan mı olur? Of çok kötü oldu ya. 534 yani kaça kadar, 2500'e kadar mı alabildik? Ah be abi. Aa bir dakika bir dakika. 2500 diyor. Kaça kadar alabiliyoruz 2500'de abi? Ya abi sen dalga mı geçiyorsun? 2600. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? <laughs> Ah be abi. Ama abi geçtik lan. Harbiden geçtik, iyi geçtik ha. Uuu, ne savaştı abi ya. Yok eziyetten başka bir şey değil. Abi 500 1000 puan yap bırak abicim. Bırak harbiden bırak. Bu ne oğlum ya? Kim uğraşacak? Bir daha bunlar var. Bir de üstüne Despair Mod diye bir şey var. Oğlum nasıl geçeceğiz buraları ya? Şuna bak abi, daha 2'de biz takıldık kaldık. Ya da belki Kafka'dan dolayı olabilir, emin değilim ya. Evet arkadaşlar, hepinize çok teşekkür ederim bu dakika kadar izlediğiniz için. Yani artık bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın abi. Bay bay.